Ya o konu kalsın mı?
Ayaz. Ne yapıyorsun?
Hmm. Aşıktım. Abıdım.
Araba yıkıyorsun.
Yıktım.
Ayaz'ın arabası kirlendi ve yıkıyor şu anda. Yıka.
Abı, abıdım. Hmm.
Hadi güzelce yıka.
Ne? Dedi dedim. Hmm.
Yıka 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 yıka.
Dedi dedim. Hmm. Bu. Dedi dedim. Hmm.
Evet.
Bunu, bunu dedi dedim. Hmm.
Evet, çok güzel oldu.
Ne yaptım? Hmm. Anda. Hmm. Hmm.
Yüzüyor araba.
Kakaçuga.
Kapısını aç bakalım. Kapısını aç. Kapısını aç, içerisi de yıkansın.
Kakatım.
Evet, içini de yıkadı. Güzelce yıka.
Kakım.
İçini dışını yıkadı. Diğer arabayı koy bakalım, girecek mi içine?
Dedi dursun.
Büyük arabayı koy, büyük arabayı. Bak büyük araba var, Şimşek McQueen. Hadi onu da yıka. Üstüne su döküyor.